Hepinize merhaba. Bugün sizlere Çerkes kültüründen bahsedeceğim. Kayseri, Tokat, Samsun, Balıkesir, Bolu, Kocaeli illeri Çerkez nüfusunun yoğun olduğu illerdir. Kayseri'de Pınarbaşı ilçesine yakın yerde bulunan Çerkez köylerinin bulunduğu bölgeye Uzunyayla denmektedir. Daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardır. Eski zamanlarda atlarla ilgilendikleri için tarıma yönelik yerlerde değil de hayvancılığa daha uygun topraklarda yaşıyorlar. Verimli toprakların olmasının nedeni budur. Ayrıca Uzunyayla bölgesi yüksek bir yer olduğu için yaz akşamları dahi serin geçer. Onlar için önemli ve özel günler yirmi bir Mayıs Çerkes halkının Ulusal Yas Günü, on dört Mart Çerkez Dili ve Yazı Günü. Bugün de genellikle küçüklerle ilgili bir program hazırlanır, dilin önemi anlatılır. yirmi beş Nisan Ulusal Çerkez Bayrağı Günü. yirmi beş Nisan tarihinde de yürüyüşler düzenlenmektedir. yirmi sekiz Eylül Çerkez Ulusal Kıyafet Günü'dür. Bugün de ise kendilerine özgü kıyafetlerle genellikle gösteri düzenlenir, kıyafetleri tanıtırlar. Çerkezler adet ve göreneklerine çok bağlıdırlar. Düğünlerinde kendilerine özgü danslarını oynarlar. Düğün başlangıcında vık diye adlandırılan dans ile başlarlar. Burada gelin ve damat en sonda olur. Erkek ve kızlar eş olarak arka arkaya dizilir ve salona girilir. Gelin ve damat masalarına geçtikten sonra erkekler kızları yerlerine kadar bırakır ve bir daire yaparlar. Daha sonra kızlardan kızları çıkaran bir ya da iki kişi olur. Aynı şekilde erkeklerde de erkekleri sırayla çıkaran bir ya da iki kişi olur. Bu kişiler düğünü yönetir ve düzeni sağlar. Daireye geçtikten sonra kafe dediğimiz dans başlar. İlk önce erkeklerden biri dairenin ortasına kadar gelir, daha sonra kızlardan biri çıkar. Sırayla herkes oynadıktan sonra daha hızlı olan şeşene geçilir. Şeşen, kafeye bakılırsa daha hızlı ve daha eğlencelidir. Kafe daha sakin bir danstır. Çerkezlerin kültürlerinde düğün sadece biri evlendiğinde yapılmaz. Derneklerin düzenlediği geceler olur. Bu geceler gençler için düzenlenir ve bu gecelerde çoğunlukla düğün de yapılır. Düğünün yapılma amacı gençlerin eğlenceli ve keyifli vakit geçirmesi içindir. Ayrıca bu dans işinde gösteri için profesyonel bir ekip de vardır. Bu ekipler yıl boyunca çalışmalarına devam eder. Şehir dışı gösterilerine hazırlanır, hatta yurt dışı gösterileri için de hazırlık yapılır. Kayseri'deki ekip çalışmaları için genellikle sezon açılışı ve kapanışı gösterileri de olur. İsteyen herkesin gelebileceği bir gecedir. Profesyonel dans ekiplerinin gösterilerdeki giydikleri özel kıyafetleri vardır. Bu kıyafetlerin kumaşları da üzerine işlenen motifler de özeldir ve büyük bir işçilik ister.
Yemeklerinden devam edecek olursak, ilk olarak neredeyse herkesin bildiği patatesli çerkez mantısı olarak bilinen ama onların kullandığı isimle psalivedir. Genellikle üçgen şeklindedir. Özel bir peynirden yapılan mantıya ise şigirişe denir. Kıymalı olan ise gurze denir. Şekil olarak en güzel gözükeni gurze diyebiliriz. Örgü şeklinde gözükür. İçine yumurta koyulana ise getge halame denir. Ayrıca patatesli gözleme ya da bazlamayı andıran yemeklerine velibak, kat kat hamur açılıp bol yağla yapılan üçgen şeklindeki böreğe gubate, ekmek olarak tüketebileceğimiz halvane, neredeyse yemeğinin kalmadığı pişiye benzeyen yemeklerine de lokomalive denir. Unu kavurarak yaptıkları çorbaya şips ve genellikle onun yanında tüketilen buğdaydan yapılan lapa pilava baasite denmektedir. Yemek kültürlerinde ağır yemekler oldukları için, yani neredeyse hepsinde hamur olduğundan dolayı yanında o hamurun suyunu içmeyi tercih ederler. Sizlere anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Haftaya başka konularla görüşmek üzere.